İki duygusal dalgalanma yarat. Ama tatlı tatlı, şunu unutma. Kadınlar iyi çocuklara değil, duygusal deneyim yaşatan adamlara ilgi duyar. Yani mesajların sadece düz, sade, sıkıcı olursa kaybolup gider. Ama içinde minik sürprizler, şakalar, sitemler, merak unsurları olursa, kadın o mesajları tekrar tekrar açar. Örnek mi? O, ben sushi'ye bayılırım. Sen? Sushi mi? Biraz sıradan geldi. Daha orijinal bir şey beklerdim senden. Şimdi o ne yapacak? Kendini savunacak. Sohbet hareketlenecek. İşte bu bir duygu tetiklemesi ya da herkesin attığı o klasik günaydın mesajını her gün atmak yerine bir gün hiç yazma, sonra şöyle çıka gel. Az önce sokakta yürürken bir koku geldi burnuma. Resmen senin parfümündü. Garip hissettirdi. Bak, mesaj hala sade ama duygusal bir anı canlandırıyor. Kadın, o kokuyu hisseder gibi oluyor.